Beylik kim, sen kimsin? Tövbe et tövbe, bey kısmı ellere kalır mı gebe? Senden aşirete bey mi olur be, aşireti ele satan şerefsiz. Aşiretin temel taşını söküp, hayalini söküp, düşünü söküp, kurtları aldatıp dişini söküp, götürüp davara katan şerefsiz. Kendi eski kapımızı batırdın, yeni diye el kapısına, kendin gibi sevdamızı bitirdin, kendi gönüllerde biten şerefsiz. Vakıf olamadın bizdeki aşka, eller ile girdin devamlı meşke. Bugün böyle dersin, yarın bir başka, sözünü yalayıp yutan şerefsiz. Yalan mıyım? Dansöz gibi kıvırdın, yönümüzü başka yöne çevirdin. Şoför yaptık arabayı devirdin, bizi uçuruma atan şerefsiz. Bülbül idik, gülümüzden ettin sen, töremizden, ilimizden ettin sen. Yahu bizi yolumuzdan ettin sen, rotan belirsiz be, rotan şerefsiz. Böğürmeden konuş, adam ol önce, çıtın çıkmaz el hakaret edince, ele çıkmaz ama bize gelince, çatlak zurna gibi öten şerefsiz. Ne huzur bıraktın bizde ne birlik, bundan sonra seni görmemek körlük. Sadece sen değil, seninle birlik, artık sana alkış tutan şerefsiz. Çok geç anladı, anlaşıldım, içim yanıyor. Ama şükür artık herkes tanıyor. Hala kendisini Kaan'ı sanıyor. Kaan'ı gölgesinde yatan şerefsiz. Vatan matan bu Arif'i kandırma. Kendini hiç vatanperver sandırma. Senin derdin koltuk, lafı döndürme. Senin umrunda mı vatan şerefsiz?